Programı arz etmek istiyorum. Açış, tanıtım filminin izlenmesi, Sayın Bakanımızın hitapları, kapanış. Ülkemizin en çok ziyaret edilen ören yeri konumunda olan Hierapolis'in Geleceğe Miras Hierapolis projesinin tanıtım videosunu hep birlikte izliyoruz. Sayın Bakanımızı projenin açış konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ederim. Buyursunlar efendim.
Saygıdeğer misafirler, kıymetli basın mensupları, sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Eşsiz bir kültür ve medeniyet mirası olan Hierapolis'te sizlerle bugün bir aradayız. Geleceğe Miras Hierapolis projemizin ayrıntılarını sizlerle paylaşacak. Bu güzel birliktelik vesilesiyle Denizli'nin muazzam arkeolojik varlığı üzerine yürüttüğümüz çalışmalardan ana hatlarıyla sizlere bahsedeceğim. Buraya gelmeden hemen önce UNESCO Dünya Kültür Mirası geçici listesinde yer alan Laodikya Antik Kenti'nde de incelemelerde bulunduk. Oradaki kazı çalışmaları sırasında ortaya çıkarılan Trian Anıtsal Çeşmesi'nin 2 yıllık restorasyon sürecinin tamamlanmasıyla nasıl ayağa kalktığını memnuniyetle gözlemledik.
Daha da önemlisi çeşmenin ana havuzu içinde bulunan İmparator Trajan ve Daçyalı esirden oluşan heykelinde birleştirilerek ki 250 parça restore edilmiş olması çok çok önemli. Zira Trajan Çeşmesi apsidal havuzuyla ayağa kaldırılan Anadolu'daki tek örnek olmasının yanında orijinal heykeliyle birlikte ayağa kaldırılan bu planda ve milattan sonra 113-115 yıllar arasında tarihlenen dünyadaki tek örnek. Bu istisnai çalışma Laodikya'nın simgelerinden birine yeniden hayat vermiş olmasının yanında arkeoloji dünyası içinde parmakla gösterilecek bir restorasyon uygulaması olmuştur. Malumunuz 2022 yılında da Laodikya Batı Tiyatro yapısının restorasyon çalışmaları tamamlanarak 1600 yıl sonra kapılarını yeniden etkinliklere açmıştır. Trajan Çeşmesi ve heykeliyle de Denizli'nin eşsiz medeniyet mirasından yaklaşık 1910 yıllık bir parçayı bugünün kültür turizm hayatına kazandırmış oluyoruz. Şüphesiz şehrimiz için ciddi bir katma değer oluşturacaktır. Bu çalışmayı kısa süre içerisinde başarıyla gerçekleştiren Kazı Başkanımız Profesör Doktor Celal Şimşek'i ve ekibini kutluyorum. Laodikya Kazı ekibimiz 6 Şubat'ta yaşadığımız o büyük afet sonrasında Hatay'da gerçekleştirdikleri özverili çalışmalarla da göğsümüzü kabartmışlardır. Onlara huzurlarınızda bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Saygıdeğer misafirler, bu toplantının asli konusu olan Hierapolis Antik Kenti özelinde konuşulması gereken çok önemli başlıklar var. Ülkemizin en çok ziyaret edilen ören yeri konumunda olan Hierapolis, 1988 yılından itibaren UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yerini almış olan bir kültür varlığımızdır. Bu bile başlı başına Hierapolis'in sahip olduğu değeri, zenginliği idrak etmek için yeterlidir, ancak fazlası da vardır. İlk yerleşimlerin 2700 yıl öncesine tarihlendiği bir yerleşim alanından söz ediyoruz. Yani Hierapolis, insanlık tarihi noktasında hem cevapların hem yeni soruların kaynağı olma potansiyelini fazlasıyla taşıyor. 1957'de İtalya Torino Politeknik Üniversitesi'nden Profesör Doktor Paola Verzone tarafından başlatılan, bugün bakanlığımız adına Salento Üniversitesi'nden Profesör Doktor Grazia Semeraro tarafından sürdürülen kazıların bize göstermiş olduğu gerçek tam olarak budur. Ve düşünün ki bu 66 yıl içerisinde kentin sadece, bakın burası çok önemli, %3,5'u kazılmış ve ayağa kaldırılmıştır.
Bu süreci hızlandırmanın vakti çoktan gelmiştir. Bu doğrultuda Türkiye'de arkeolojik kazıların 12 aya yayılması projemizin kapsamını genişleteceğimizi ve yabancı bilim heyetleri tarafından yürütülen kazı çalışmalarımızı da 12 aylık kazı projemize dahil edeceğimizi duyurmuştuk. Söz konusu kazılarla ilgili koordinasyonu sağlamak üzere Türk bilim insanlarından birer koordinatör kazı başkanı atayacağımızı da belirtmiştik. Halen 144 kazı ile yürütmekte olduğumuz 12 aylık kazı projemize yabancı heyetlerce yapılan 32 kazımızı da dahil ederek arkeolojik kazı çalışmalarımızın hem bütçelerini hem lojistiklerini tarihinde görülmemiş bir şekilde arttırıyoruz. Bu sayede arkeolojik alanlarımızdaki yapıları çok kısa sürelerde ayağa kaldırarak antik kentlerimizi ve bulundukları bölgenin kültür ve turizm potansiyeline katma değer kazandıracağız. Hierapolis başta olmak üzere ilk etapta Efes, Bergama, Afrodisyas, Sardes, Sagalassos, Labranda, Millet, Limra ve Nosyon'da 12 aylık kazı süreçlerini başlatıyoruz. Hierapolis kazı ve restorasyon çalışmalarını yıl boyunca sürdürmek üzere bakanlığımız adına görev yapacak değerli bilim insanımız ise Sayın Profesör Doktor Celal Şimşek Hoca'dır. Değerli hocamızın ekibiyle birlikte Laodikya Antik Kenti'nde ortaya koydukları performansa hemen konuşmamın başında kısaca değinmiştim. Şüphemiz yoktur ki bu görevinde de yeni başarı hikayeleri hocamız yazacaktır. Kendisini kutluyor ve hayırlı olmasını diliyorum. Kıymetli misafirler, Hierapolis'te hayata geçireceğimiz Geleceğe Miras Hierapolis projemiz kapsamında atılması planlanan adımları da kısaca belirtmek istiyorum. Öncelikle ana ziyaretçi güzergahı üzerinde bulunan ve Hierapolis'in önemli yapılarından olan katedralde ve kehanet yapısında kazı, temizlik ve restorasyon çalışmaları gerçekleştireceğiz. Erken Doğu Roma dönemine tarihlenen bu iki yapıyı mevcut bloklarıyla ayağa kaldıracak ve bu alanları 2024 yılında ziyarete açacağız. Birçok önemli çalışmanın 2025'te tamamlanmış olmasını öngörüyoruz. Bunlardan bir tanesi Hierapolis'in kuzeyindeki Doğu Roma kapısı ve surları ile Plutonyum'un güneyindeki yapıda mevcut olan mimari parçaların belgelendirilmesi ve projelendirilmesidir.
Bunu hızlıca tamamlayıp mimari blokları yerlerine yerleştirecek ve 2025 yılında da bu alanları ziyarete açacağız. Aynı şekilde Payeli Bazilika, Kuzey ve Güney Nekropolleri ile Aziz Filipus kutsal alanı ulaşım yolunda da kazı, restorasyon ve mevcut bloklarla kısmi ayağa kaldırma işlemlerini gerçekleştireceğiz. Bu yapıları da yine 2025 yılında ziyaretçilerimizle buluşturacağız. Antik Hierapolis Tiyatrosu için de Koruma Bölge Kurulu kararı ile onaylanan projelerimiz mevcut. Oturma alanları ile yan duvarları statik açıdan sağlamlaştırılacak ve restorasyon çalışmaları gerçekleştirilecek. Çalışmalarımız zaten başladı biliyorsunuz. İnşallah burayı da 2025 yılında tamamlamış olacağız. Bir diğer 2025 hedefli projemizde şu an Hierapolis Arkeoloji Müzesi olarak hizmet vermekte olan Roma Hamamı'na yönelik hazırlandı. Bu kapsamda planlanan röle ve restitüsyon, restorasyon ve teşhir tanzim işi yine kurul kararı ile onaylandı. Hızlıca uygulamaya yönelik çalışmaları başlattık. Hierapolis Arkeoloji Müzesi'nde ayrıca çevre düzenleme çalışmalarını da başlatıyoruz. Heykeller için yeni bir teşhir salonu oluşturulacak ve müze bahçesinde de açık alan eser sergileme mekanları tasarlayacağız. Buradaki her bir iş ayrı ayrı titizlikle yürütülürken bir yandan da biz bütüncül çevre düzenleme projesi ile Hierapolis Antik Kenti'ni yeniden planlıyoruz. Antik kentte ziyaretçi karşılama merkezleri ve otopark alanlarını yenileyecek yeni bir ziyaretçi yönetim planı yaparak kısa ve uzun tur gezi güzergahları oluşturacağız. Gece müzeciliği kapsamında da anıtsal yapıların ve kent içindeki gezi güzergahının aydınlatma çalışmalarını yıl sonunda tamamlamış olacağız. Bu sayede Hierapolis'te Efes Antik Kenti gibi gece etkinliklerine ev sahipliği yapabilecek. Kazıların başladığı 1957 yılından bugüne kadar geçen 66 yıllık süreçte antik kentimizin, demin de belirtmiştim, sadece %3,5'luk bir kısmında arkeolojik çalışmalar gerçekleştirildi. İfade ettiğim bütün bu projeler, başlayan uygulamalar ve yoğun bir mesai ile inşallah 2024 yılında %3,5 olan bu oranı %20'ye, 2025 yılında ise %45'e çıkarmış olacağız. Bu iki yıllık süreç için başlangıç olarak 1 milyar liralık bütçe öngördük. Onun serbest bırakıyoruz. Ama hocam hızlı çalışıyor, aktif de çalışıyor. Ekiplerini büyütür, bize yeni projeler gönderirse onları hızlı bir şekilde onaylayıp yürürlüğe sokacağız. Hierapolis'e dair son bir bilgiyi de müzecilik noktasında sizlerle paylaşmak istiyorum.
İlkini Efes'te açtığımız Dijital Deneyim Müzesi konseptinin bir örneğini de burada hayata geçireceğiz. Projelendirme çalışmalarımızı tamamladık ve en kısa zamanda uygulamasını yaparak Hierapolis'e yeni bir istisna, bir cazibe unsuru kazandırmış olacağız. Efes'te olduğu gibi burada da ziyaretçilerimiz eşsiz bir dijital deneyim yaşayacak. Kültür varlıklarımızın korunması, yeniden ayağa kaldırılarak kültür ve turizm hayatımıza kazandırılması noktasında bizlerden desteklerini esirgemeyen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, büyük mesailer harcayan bütün akademisyen ve uzmanlarımıza, çalışma arkadaşlarıma, bu noktada bizlerle işbirliği yapan, destek veren kurum, kuruluş ve şahıslara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah hep birlikte ülkemizin benzersiz kültür ve medeniyet zenginliğini koruyacak, yaşatacak ve gelecek nesillere ulaştıracağız. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Yeni Hierapolis projemizin başta Pamukkale olmak üzere, Denizli olmak üzere ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Değerli Bakanımıza programı onurlandırdıkları ve hitapları için şükranlarımızı sunuyoruz. Evet, Sayın Bakanım, kıymetli konuklar, Geleceğe Miras Hierapolis projesinin tanıtım programı burada sona ermiştir. Katılımlarınız için teşekkür eder, saygı ve şükranlarımızı sunarız.